Merhaba arkadaşlar, ben Özgü Miray. Arkadaşlar bugünkü gezi için hazırlanacağım ve geziye gideceğiz birlikte. İnşallah tableti kabul ederler, video çekmemi bilmiyorum. Okul götürecek bizi, yaz okulu. Ben dünden beri bu video için uğraşıyorum ama iptal olduğunu sandım. Elazığ'a gideceğiz diye. Elazığ'a gitmeyecekmişim ben. Ben gitmeyecekmişim. Niye ya? Ağladım yani, o kadar söyleyeyim. O videoları da silmişim. Ondan dolayı geri başlattım. Dün duşumu aldım. Kremimi sürdüm, bakımımı yaptım. Dişlerimi fırçaladım, uyudum. Sabah saat 9 gibi falan kalktım. Saat 3.30'da da bugün gezi var. Pertek gezisi. Bakacağım artık ne olacak. Vere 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 vere. Neyse şimdi gidelim. Küçük bir hazırlanma yapalım ilk önce. Saat 3'e kadar beklerim artık. Ya da giderken hazırlanmayı yaparız. Yarım saat, bir saat sonra bir bakkala uğrayacağım. Çubuk diyorum. Kraker tarzı bir şeyler alacağım. Neyse şu anda videoyu durduracağım. Birazdan başlatırım. Arkadaşlar evet, şimdi saat şu anda 1'i 40 geçiyor. Yani biz bir yarım saat olmadan çıkacağız. Bu arada kombinim böyle oldu. Bunu taktım. Diğer çantamı giymek yerine. Diğer çantamı takmak yerine bunu taktım çünkü daha iyi bence. Marketten gideceğim. Ben aldığım bisküvileri falan yediğim için para alacağım yanıma. Markette şey yapacağız. Böyle olacak. Bilmiyorum artık neler yapacağız, neler olacak. Şimdi tableti şarja takmak zorundayım çünkü şarjım çok az. Çıkarken ben zaten geri alırım tableti. Neyse şu anlık bay bay. Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Dalin amca, Dalin. Bu arada çok güzel olmadı mı şunlar? Ve size çok şey olmuyor. Gözükmüyor ama. Abla benim crosslarım nerede? Neyi giyen? Sporum yok. Abla sandaletler çok sıkıyor. Olur olur, buldum bile.
Hayır.
Allah. Olmaz ha. Kendi crosslarını getirsene, bunlar olmuyor. E abla bunlar olmuyor, benim ayağım şey ya. Sargılı ya, olmuyor. Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak. Bu arada çantamı da taktım. Giderken dediğim gibi yolda alacağız.
Merhaba bir dakika şunu şöyle yapayım. Biraz da çok gözükmesin. Vallahi rezil olmayayım. Ay. Ayağı dikişli olan insana bak be. Biraz şu tarafa doğru çekeyim.
Onlar olmaz Miroş'um, onlar çok büyük ha.
Allah Allah.
Bebeğim komik duruyor, olmaz.
Ay. Arkadaşlar biz orada internet olmayacak. Neyse ben Subway Surf'la idare ederim artık, yapacak bir şey yok. Ha?
Kapı kapat.
Evet.
Bir dakika.
Kapattı.
Evde kimse yok. Bir şeyin olur anne ağzına sıçarım.
Ne bileyim ben. Ablam her şeyi açık unutmuş arkadaşlar. Ay, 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 gidiyoruz. Bu sıcakta önümüzde o kadar uzun bir yol var ki aşağı aşağı doğru gideceğiz. Ha? Bu tarafa döneceğiz. Aşağı. Yok, bu tarafa döneceğiz. Aynen aşağı. Yine bu tarafa, yine aşağı, yine bu tarafa. Düz git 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 aşağı. Sonra düz git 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 yukarı. Çok şaşırtıcı bir yol. Merve. Yine ne oldu? Ay bir şey olmaz. Abla sen beni bırakıp eve geleceksin. Sen düğüne mi gidiyorsun? Değil mi? Aa, beni bırakıp eve gelmeyecek misin? Neyse şu an durduruyorum. Video çok uzun olmasın, ben de zaten birazdan açarım, boş ver. Ay video arkadaşlar ben şimdi markete geldim.
Çantam açık.
Of orası dolu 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 dolu. Sana kapat. İçine koyayım mı? Oha abla o kadarın hepsini. Poşetsiz koysaydın bari.
Hadi gel.
Tut şunu, ben suyum bunu içeyim mi? Öyle bir susadım ki.
Yavaş.
Çok az içtim.
Siktir lan.
Çantamdan yenisini alırsın. O sana yeter yeter. Maşallah. Sidar Hoca gelmemiş. Yok gelmiş. En sevdiğim hocam o benim. Tanışın.
Tanıştım ya geçen defa.
Tamam yine tanışsın. Birlikte gidelim gezelim. O gün bizim mahallede gördüm. Heyecan var ya, onu gezdiriyordu. Heyecan bizim kuzenimizmiş lan. <coughs> Maşallah tütü maşallah. Çok sıcak abla ya, beni kurtarır mısın? Aa, video çıkmış. Arkadaşlar geldim de burada bir sürü kişi var şu an. Bir hocaya soralım mı? İki tane otobüs geldi. Yine de sığamadık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişi sığamadı. 9 kişi için bir tane...
9 değil ki. Arkada da benim babamlar var. 3 de orada var. 12.
Ben YouTube videosu çekiyorum.
Ha?
YouTube videosu çekiyorum. Sinema sığamadık ya.
Demet Hoca niye bu kadar uzun giyiniyor? <laughs> Ben olsaydım dayanamazdım.
Ya bir şey diyeceğim. Onlar ne güzel lüks şeye bindi. Şimdi yoldalar, gidiyorlar.
Onlar şimdi Pertek'e gitti.
Nasıl o kadar kişi alamadı?
Onlar otobüse bindi, biz minibüse biniyoruz. Var mı böyle bir şey?
Bir de şey var ya, gelenler yanında hep öğrenci olmayan getirmişler ya, o yüzden.
Neyse şu anda durduruyorum videoyu. Geçen otobüse bindik. Evet. Şu an gören dalga geçecek. Bindik gidiyoruz. Ablam gitti bu arada ya. El sallıyorum bir saattir görmüyor.
Ya bana el salladı da giderken, otobüse binerken.
Aa, gidiyoruz. Bu çok korkunç. Uçakta gibi hissediyor insan.
Helal.
Ben buradayım burada. Arkaya bakıyor ya. <laughs> Bir şey değil mi? Uçakta gibisi. Hani uçak giderken ilk önce böyle yavaş yavaş gelir ya. Sonra hızlı.
Sonra da
Aynen ona benziyor. Şu an
bak şurada da valiz şeyleri var.
bir şey söyleyeceğim. Ben şu an çok değişik oldum.
Uçak.
Yokuş aşağı gidiyoruz ya.
Gerçekten.
Uçakta gibi.
Ya bu ne?
Ben kendimi çok kötü hissettim.
Çık bayağı.
Aa saat 16 değil. Saat 4. E bizim 4 saatimiz kaldı. Onların niye 5 saati var?
Bilmiyorum, onlar çoktan gitti bence.
Bak annemin iş yeri. Ha Çayan abiye bak.
He.
Bak o.
Geçen ben geçen şeye gitmiştim.
Yok. Bakın arkadaşlar. Çayan abi orada. Kim var? Kenan abi var. Annem biliyor musun? Kimseye söyleme.
Hı.
Dur bekle bir yere. Yemek yiyebiliyor muyuz? Bende bisküvi var ama.
Bilmiyorum. Aa, bisküvi almıştım.
Oğlum çok değişik. Sende çanta da yok.
Biliyorum, ben bisküvi almıştım marketten. Bugün biz markete gittik.
Oğlum çok iyi ya. Kendim uçakta.
Bu arada Asmin bana ne demişti?
Boş ver. Lan.
Ablamın okulu ya.
Ay ay gidiyorum. Barış Köşkü.
Videoyu açtın mı kanka?
Evet açık şu an.
Bakalım.
Günaydın. Gino. Aa, gidiyoruz.
Günaydın.
Bak bizim eve buradan çıkılıyor.
Ha.
Gidiyoruz şu an. 3 gece. İnşallah bu videoya abone olursunuz ama bak.
İnşallah.
Gözüme
Ve like atarsınız. Like like like.
bir şey kaçtı.
Kanka kirpi.
<laughs> Neyse daha tablet düştü altımıza ettik ya.
Belki fark etmişlerdir.
Aynen. Tok diye bir ses çıktı. Videoyu kapattık hemen. Ondan sonra da şeyin Derin'in suluğu düştü de. Şu ne lan? O nasıl taş?
Bilmiyorum, kaya gibi.
Oğlum çok değişik yerlerdeyiz şu an.
Bir şey diyeceğim, kendimi uçakta hissediyorum.
Kaçırıyorlar. Hani uçakta böyle böyle diye bir havalandırma gibi bir ses gelir ya, ona benzemiyor mu?
Kanka.
Pertek biz geliyoruz diye bağıracağız.
Kanka sen bir...
Şöyle yapalım mı? Böyle.
Pertek biz geliyoruz.
Pertek biz geliyoruz.
Pertek biz geliyoruz. Biz geliyoruz.
Pertek biz geliyoruz.
Kanka uçuyormuş gibiyim.
Kulağım gitti. Ben de bu arada arkadaşlar bakın siz de bizim gibi uçuyor gibi. Şuradaki manzara ama gösteremem. Şimdi çıkmak isterse.
Belki çıkmalarından rahatsız oluyorlardır. Kanka senin kanalının adı ne?
Özgü Miray.
Miray.
Ay ben de mi biraz video çeksem?
Ben çıkmıyorum.
Babam çekti.
Şimdi videoyu durduralım biraz. Ne yapalım? Arkadaşlar geldik, buradan aşağı inecekmişiz. Baksanıza şuranın güzelliğine. Arkadaşlar benim kapağım gitti bu arada. Düştü yere ve şu an ben bununla böyle kaldım. Aşırı iyi. Oh. Aa, pardon, jandarmalar geliyor. Bekleyin, jandarma. Jandarma değil miydi o? Lan? Kanka bu jandarma değil mi? Bunun arkası niye böyle?
Ne bileyim kanka.
Çok kötü. Bir dakika, polisi de çekmeyeyim. Ceza meza. Destek Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne gelmişiz. Gösteri için galiba. Aa, Pertek feribotu bak.
Hiç bilmedin mi?
Çağdaş Bilim. Ay gidiyoruz. Ay. Oha ya, aşırı iyi arkadaşlar. Derin. Bu arada arkadaşlar tam 2 saattir yoldayız ve ben aşırı kötüyüm şu an. Hem karnım ağrıyor hem kulağım ağrıyor. Çok kötüyüm ama. Olsun bu kadar da. Bakın. Ördekler yok ya. Aa, oradalarmış. Güneş aşırı iyi vurmuyor mu?
Kanka o Mert olmasın.
Öf, ne bileyim. Güneş aşırı iyi vurmuyor mu şuraya? Arkadaşlar bu arada burada gösteri olacakmış birazdan.
Ay çok güzel, sanki plajdayız ayol.
Aynen, şöyle bakınca. Ay, evet arkadaşlar biz bugün İstanbul'a geldik.
Buradayken.
Açamadık. Arkadaşlar şurada botlar var ve burası ne rafting gibi.
Abla internete bağlandı.
Ne?
Gerçekten.
Rafting yapacakmışız. Arkadaşlar iniyoruz.
Bir yerine sandım.
Evet.
Anne iniyorum.
Arkadaşlar iniyoruz, evet. Gel.
Kanka şey var mı?
Tablet getiren ilk defa gördüm.
Herkes telefon. Onlar değil mi lan? Abi ben bunu dökeyim mi? Benim çantamda su var. Abi bunu dökeyim mi? Benim çantamda su var bir tane.
Tamam, dökebilirsin. İçebilirsin.
Yok ya, çok su içtim, karnım ağrıyor.
Hepsini içebiliyorsun. Tamam, su alırız. Sıkıntı yok.
Bende var zaten, bir şey olmaz.
Karınca nereye gideceğini şaşırdım.
Bir şey. Aa, Sidar Hoca bak, siyahlı. Sidar Hoca geldi.
Geldiğim yöne doğru geliyorsunuz hadi. Beni takip ediyorsunuz hepiniz, tamam mı?
Okey.
Bizde mi? Hocam bizde mi?
Hocam, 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 hocam.
Hoca geldi, Sidar Hoca. Aa, videoyu açık unutmuşum lan.
Aa, biz çok sevindik.
Kanka voleybol şeyi var, voleybol.
Oturacak mesajı gösteriyor. Oo. Aa.
Oğlum bak burası havuz.
Oha, düğün gibi. Arkadaşlar şimdi biz çıkarken açacağım videoyu. Arkadaşlar şimdi rafting'e gidiyoruz.
Evet arkadaşlar yüzeceğiz.
<laughs> Bota bineceğiz. Arkadaşlar ben biraz video çekebileceğim çünkü gerisini de kendi kendime fotoğraf çekerek falan geçireceğim. Şimdi yemek de yedik. Ben yemedim. <laughs> Bu arada ay çok dolu. Neyse arkadaşlar, bindiğimde açarım videoyu. Geldik. Bize sıra gelmez burada. Gel şuradan kaynak.
Yok yok düşmeyiz.
Ay.
Düşmeyiz.
Şuna binelim mi? Arkadaşlar bindiğimiz anı çekemeyeceğiz çünkü ben niye ağzımı çalışıyorum? Bindiğimiz anı çekemeyeceğiz çünkü ben fotoğraf çekmekle geçireceğim. Arkadaşlar şimdi bindik rafting'e ve çok kötüydü. Daha söyle bilmem.
Oldun, ellerin oldun, bir benim olmadın, havalara girdin. Kapıma düşersin, dizime çökersin, benim gibisini canım rüyanda sever.
Arkadaşlar şimdi yarın yani sabah oldu. Yattım kalktım. Ben videoyu unutmuşum. Bitişini de yapmamıştım. Ondan dolayı şimdi bitişini yapıyorum. Güzel bir gündü. Eğlendik falan filan. Benim zaten son şeyde teknede şarjım bitti. Rafting falan da çekemedim. Neyse bu kadar da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.